Burada kendimi ispatlamaktan bıktım. Ben değer veriyorum, Birkan'ı yalancı diyorlar. Ama sonradan hep pişman oluyorlar, Birkan yalan konuşma diyorlar. Neden bunu yapıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz? Ben buna anlam veremiyorum. Hep ben yalan konuşuyorum. Ben bir şey yapıyorum. Birkan böyle, Birkan en lüks restoranda kaşıkla yemek yer, ekmekle yemek yer. Birkan böyle, Birkan ama Birkan'a da hastasınız. Nasıl oluyor bu iş?
Abartma Birkan.
Orada burada arkamdan konuşuyorsun Luvrita. Birkan böyle, Birkan şöyle. Birkan yemek yemeyi bilmiyor. Birkan nereden geldiğini unutmadı. Birkan her yerde de yemek kültürüm neyse öyle yerim. İstediğim mekanda, istediğim tarzda her zaman, her mekanda da kibarlığımı da bilirim, ağırlığımı da bilirim, konumumu da bilirim.
İstersen saçmalama.
Ama nereden geldiğimi unutmam. Giderim kafenin en köşesinde otururum, oradan mutluluk duyarım. Ortaköy'müş falanmış filanmış gitmekten değil. Ben olmasını, yani olduğuyla yetinmesini bilen bir adamım. Anladın mı? Ama sen değilsin. Birkan böyle, Birkan şöyle. Ama neden yalan konuşuyorsun? Çık, seviyorsan, aşıksan söyle. Kaçarak daha çok acı çekiyorsun. Sabahlara kadar ağlamanın ne anlamı var? Niye olayları buraya kadar getirdin? Niye buraya kadar getirdin ya? Bunun cevabını ver bana.
Ay sen bana hesap mı sormaya geldi anlamıyorum ya.
Benim hesap sormuyorum.
Sen dün hesap sordu ağladın. Ay yeter artık ya.
Yeter değil. Daha hala yalan konuşuyorsun.
Yetmeyeceğim, etmeyeceğim demişti ya.
Daha hala kaçıyorsun bir şeylerden.
Yeni başladı, yeni başladı. Değiştirmeyeceğiz bu Birkan.
Ee, nasıl davrandı Birkan'ın annesi ve ablası sana?
Gerçekten çok şaşırdım. Anneye hayran kaldım ben. Aileye hayran kaldım.
Çok tatlı bir annesi var. Ben de tanıştım. Çok tatlı. Ellerinden öpüyoruz hürmetlerimizi.
Anneye baba... Birkan bana bir şey söylemeye çalışıyor. Anne baba beni taraf tutuyor. Bu diyor ki ne oldu beni sattınız mı diyor. Ben sizin oğlum. O kadar iyi davranıyordu.
Dediler mi sana niye ayrıldınız kızım biz seni seviyorduk falan?
Ya.
Öyle bir şey demediler. Gerçekten e, hiçbir şey benim yüzüne vurmadılar. Gerçekten. O yüzden çok çok şaşırdım. Beklemedi yani.
Sevdin mi onları?
Çok sevdim.
Keşke gelinleri olsam dedin mi? İçinden. Ha?
Yalnız Zuhal abla bir şey söyleyeyim mi?
Sen söyleme.
Bir Kafkas dansı yapıyor.
Sen hiçbir şey söyleme Allah aşkına.
Kafkas dansı.
Vallahi bir Kafkas dansı yapıyor, inanılmaz. Ben söylüyorum, benden çıktı.
E, yapar tabii Kafkas kızı.
Ya her şeyi söylüyorsun sen.
Söylerim ben. Yapacaksın
Yemin ederim var ya bu
Sen de bir kez daha
Kafkas dansı bana.
evde ne varsa getirdi buraya.
hayran mı kaldın görünce?
Yok ben <laughs> hayran değilim Zuhal abla. Şöyle bir şey var.
Onu da içini yağ... Bizde bir deyim vardır bilir misin Luvrita? Pişmiş kelle.
Yok.
Hiç duydun mu?
Evet.
Ha iyi. Programdan sonra bak ne demekmiş.
Tamam. E, e, bir dans vardı, ben halay çekemiyorum.
Zuhal,
Birkan beni e, bu elin üstü çıkıyor. Yemin ederim birazdan düşecekti. Dedi ki ben yapamıyorum bu dansı.
Sen düğünde Kafkas dansı mı yaptın bir de?
E, evet, o bir tane şarkı gelmişti.
ben alayım başını çekiyorum, o Kafkas dansı söylüyorum. <laughs>
Bayağı aileden biriymiş gibi. Gelmiş düğüne, ablasını da getirmiş, oyunlar da oynanmış.
Yani. Yalnız ama Zuhal abla ben de hala bu işlerin bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorum. Gülüyorum ediyorum ama gerçekten ben kırıldım burada. Ciddi manada kırıldım.
Biliyorum.
Gülüyorsam ediyorsam Bir sebebi var.
Dün öyle değildi.
Ben her zaman, çünkü sen benim dün misafirimdin.
Aşk.
Dün başka.
Zuhal abla.
Öyle mi?
Efendim Umut.
Zuhal abla ben
Evet.
Ay çok, orada o kadar misafirler var.
Sen benim dün misafirimdin.
Benim elimi tutmadan bırakmıyordu, geziyordu orada.
Luvrita, Luvrita.
<laughs> Çok misafirdi.
Elini oh, salla salla. At at.
Ay sallama,
Birkan dinler misin bir saniye?
Nerede el ele tutuştum? Video
kamera var. Vallahi getireyim.
Tutmadın mı ellerini?
kameraları izleteyim.
Ben kamera getireceğim buraya.
Hayır tabii ki. Halay çekerken yanıma geliyor Zuhal abla.
Tamam mı? Ben getireceğim o kamerayı.
Tamam, tamam.
Tamam.
Zuhal abla ben şöyle şunu bilir şunu söylerim.
Yanında hiç ayrılmıyordum.
İnsan Luvrita bir saniye. İnsan sevdiğine kırılır ve gerçekten çok yakışıyorsunuz. Bence yok şöyle yok böyle falan diye uzatmayın. Allah mutlu etsin diyorum sadece yani.
Umut, yakışmak tamam, teşekkür ederim yakıştığımızı söylüyorsun ama biraz Luvrita'nın
Kavganız da güzel ama.
Berkan havaya at gözlerimi.
efendim?
Kavganız da güzel.
Ama şimdi Luvrita'nın biraz kendini törpülemesi lazım. Ben bu şekilde
Ama işte bu
Luvrita.
kolay kolay böyle olmuyor.
Ya.
ama birlikte bunu yaparsınız.
Bir şey soracağım.
Yani ben gene üzüleceğim.
Pardon Umut ve Birkan. Luvrita. E sen dobra bir kızsın.
Evet.
İçindeki her şeyi söyledin bugüne kadar.
Evet.
E, ne hissediyorsan öyle davranıyorsun.
Evet.
Seviyorum bu huyunu da. Saklamıyorsun içindekini. Bazen dozunu kaçırıyorsun ama onu söyleyeyim.
Evet.
E, Birkan'ı seviyor musun?
Beğeniyorum. Çok beğeniyorum.
Bak, bırak. Beğeniyorum. Ya insan beğendiği eski erkek arkadaşının ailesi taşı düğünlerine falan gider mi sırf beğeniyorsun diye ya? Var mı içinizde öyle bir şey yapan? Sırf beğeniyorsun diye.
E, hepsi Birkan tarafı oldu mu ya? Hayır diyor. Ne kadar? <laughs>
Hayatım sen kör kütük aşıksın bu adama.
Yok yani.
Evet.
Bak işte ben, ben bak işte bundan korkuyorum Zuhal abla.
Evet. Seyircilerime sormak istiyorum. Stüdyodaki seyircilerime ne diyorsunuz? Aşık diyenler alkışlasın. Oradan nasıl gözüküyor? Beğeniyor gibi mi gözüküyor? Alsana mikrofonu şekerim. Ver mikrofonu. Değişik görüşü. Hadi hadi uzatın elden ele. Hadi. Söyle tatlım.
Ee, merhaba. Bence çok aşık ve seviyor.
Hı.
Ama şimdi Zuhal abla ben bir şey söyleyeceğim. Bak gene yalan konuştu.
Birkan da onu seviyor.
Birkan da onu mu seviyor?
Bak seviyor değil.
Bak objektif bakış açısı.
Aslında evet, Birkan da seviyor.
Bak seviyor değil. Ben sevmiyorum.
Beğeniyorsun, hoşlanıyorsun Birkancığım, seviyorsun da.
Peki Birkan hoşlanıyor, Luvrita mı seviyor?
Evet, evet.
Öyle düzeltelim.
Ha, aa, eyvallah geldi.
Şimdi Zuhal abla ben korkuyorum.
İkisi de hoşlanıyor diyelim o zaman.
Zuhal abla ben korkuyorum. Gerçekten korkuyorum.
Benden korkuyor.
Bak dün de kendisine söyledim.
Haklı.
Ben hani kalktı burada yalanlar konuştu. Yok şöyle böyle o kadar barizdi ki sabahlara kadar ağladı. Yani burada otururken gözlerinin şişikliği o kadar belliydi ki iki gün boyunca.
Ay ta ay.
Ama kendine bile doğru cevap veremiyor. Böyle bir insandan ben korkuyorum. Gene üzüleceğim.
Ama onun da korkuları olabilir. Biraz da onun açısından düşünmeye
Ve
Ama Zuhal abla
çalış.
biliyor neden korkular var.
gene üzülen ben oldum. Ben kimseye demedim kimseden.
Bir şey söyleyeceğim ve e, dün neden ağladı, neden tartıştı çok iyi biliyor bunu. Ee, neden korkular var? Böyle bir cevabı vereceğim. İki defa ben gerçekten hayata aşık oldum ve iki defa da gerçekten benim aşık olduğum adam beni aldattı.
Oo.
Üçüncü defa da biz Berkan'la beraber olduğumuz zaman da arabada oturuyorum ve bir hanımefendi yazıyor.
Bir hanımefendi buradan yazıyor, Birkan da cevap veriyor. Ben düşündüm ki bu beni aldatıyor, gerek yok yani.
Ben cevap...
Ha oradan
Üçüncü defa mı böyle bir
Ya Zuhal abla
koptun sen.
şey oldu?
Anladım.
aldatıyor kelimesi çok ağır. Bak aldatma...
Aldatmak bu, konuşmak da, konuşmak da aldatmak.
Ben ne yazdım? Aşkım ölüyorum bir tanem ne yazdım? Bana yazma dedim ya.
Birkan dokuz Ekim'de sen benimle beraber kahvaltıdasın.
Beni arama dedim. Bu mu aldatmak?
Aynı gün hanımefendi de konuştum. Bunu ben sana dün ispatladım. Yapma Allah aşkına.
Esmira'yı söylüyorsun değil mi? Esmira nerede? Yayının başı buradaydı. Nereye kayboldu? Ben zaten bunu anlamıyorum.
Zuhal abla.
Bir bakıyorum yayının başında yok, bir anda geliyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Sonra olan insan gidiyor.
Zuhal abla.
Şurada yani ya gelin başına itibaren oturun ya gelmeyin yani lütfen. Arkadaşlar ben şaşırıp bakıyorum.
Zuhal abla hani ben bilmiyorum.
<laughs> Bir karışık yani burası.
Yani.
Dışarıda ağlıyor.
Zuhal abla ben bir şey söyleyebilir miyim?
Neden? Dur bir saniye Muhammed. Esmira neden dışarıda ve neden ağlıyor? Esmira gel, gel, gel gelmişsin gel.
Hepsine kadarlar.
Yani.
Niye çıktın dışarı?
Tansiyonum düştü de o yüzden. Bir, yok, biraz kendimi kötü hissettim ondan.
Ne, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ama neden? Fiziksel bir şey mi? Psikolojik olarak mı üzgünsün?
Psikolojik olarak.
Başka bir sebebi var mı yapabileceğimiz bir şey?
Yok.
Bu durumla ilgili bir şey mi? Birkan'la ilgili mi?
Bu durumda zaten Birkan onu sevmiyor. Bunu biliyorum ben. O yüzden ne diyeyim ki, kız ısrarla orada oturuyorsa, ediyorsa.
Ya sen ondan dolayı mı üzgünsün?
Siz nereden biliyorsunuz beni sevmiyor?
Biliyorum.
Birkan Bey söyledi mi?
Kendisi bile sana söylüyor yani.
Öyle mi? Sen bana dün ben sana aşığım diyordun.
Sevmiyorum diyor.
Kim?
Ben sana sen bana aşık mısın diye evet dedi sen.
Arabada senin yanında değil mi?
Bırak bırak lütfen, çok
Sen arıyordu, o benim
Dur dur dur
öyle şeyler
yanındaydı o zaman da telefon
bir dakika.
söyleme.
Demek
açmıyordu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
ki seni sevmiyor.
Zuhal abla ben kimseyi seviyorum sevmiyorum demedim. Bu bir.
Hayır ben sana sordum dün.
Tam bir dakika ben kimseye demedim. Beni ortaya koymayın bir dakika.
Sen bana aşık mısın dedim zaman ne dedi sen?
Kim?
Ben sana sordum.
Ben sana cevap veremem dedim şu an.
Hayır verdim cevabı.
Şu an veremem dedim sana.
Tamam.
Bir saniye, neden seni çağırdım biliyor musun Esmira? Zaten buradasın zannediyordum da. Şimdi dedi ki Luvrita, benle kahvaltıdayken e, Esmira dedi işte aradı, konuştular daha evvel.
Hayır dün de Esmira arıyordu. Biz ayrıldıktan sonra Esmira ile konuşmuşlardı bunlar.
Ben önceden Esmira'yla konuştum bunu herkes biliyor. Zuhal abla siz de biliyorsunuz ben size söyledim.
Evet. Hayır, şimdi ona göre bu ilişkinin kopma noktası oydu. Onun için Esmira'ya aslında aslarını sormak için çağırdım. Yani sizin aranızda bir şey yaşandı mı Birkan'la? Benim bildiğim hayır.
Gördüğünüz gibi.
Gör, ne görüyoruz ki?
Yani yaşananlar zaten ne yaşandıysa burada yaşandı.
Yani, yani yaşanan bir şey ama sadece şu şekilde konuşmuşluğumuz var.
Burada bir şey yaşanmadı.
Önceden de konuştuk, sonradan da konuştuk.
Peki senin hala Esmira'ya karşı bir ilgin var mı?
Zuhal abla şöyle ben e, Esmira'ya karşı Esmira'ya ben değer veriyorum.
Hayır, bunu burada çözelim çünkü hem o hem Luvrita
Ben Esmira'ya değer veriyorum. Ben dün Luvrita'ya da dedim.
değer veriyorsun.
Evet ben Esmira'ya değer veriyorum. Ben Luvrita'yı kendisine söyledim. Kendisine de sorabilirsiniz.
Kimseden korkum, çekingem yok ama aşık mıyım değilim, seviyor muyum değilim, hoşlanıyor muyum değilim.
Esmira'ya değer veriyorum ne demek? Sen bunu kolay kolay söylemezsin.
Esmira neden e, neden değer veriyorum? Zuhal abla gerçekten çok delikanlı, çok görmüş, geçirmiş, çok hanımefendi bir kadın. Esmira.
Hayır yani arkadaş olarak mı kıymetli birisi yoksa bir kadın olarak senin için değerli mi?
Arkadaş olarak bakıyorum ben. Ya yok yok. Bir arkadaş olarak bir dış gözlem ya arkadaşlık yapabileceğim dost dedi. Hayatımda ben hiçbir insana arkadaş, kıza arkadaş olarak gözüyle bakmadım.
Evet.
Ama Esmira gerçekten değerli. Yani kendisine de sorabilirsin. Ben bunu da söyledim. Luvrita'ya da söyledim. Esmira'nın bana aşık olduğunu biliyorum. Farkındayım bunun.
Sana aşık.
Ama hani
Aşık mısın Esmira?
Arkandayım ne demek ya?
Bir saniye dur. Esmira aşık mısın sen Birkan'a?
Ben bir şey söyleyeceğim. Sen Luvrita'dan gerçekten hoşlanıyor musun? Seviyor musun?
Cevap ver.
ben şunun cevabını vermiyorum yani.
Hayır, onun cevabını vermek için düşünmeye gerek yok.
Hayır, sen dün cevap verdi, bugün canlı yayında da ver yetmiş milyon önünde.
Eğer bir hislerin var, seviyorsan direkt söylüyorsun, evet seviyorum.
Sevmiyorum canım, ne sevmesi? Ne oldu yani sevecek?
Tamam diyor bana seviyorum dedin. Seviyorum demişsin.
Hayır, sevme bak çok çok başka. Sevgi zaman ister. Sevgi hemen olacak bir şey değil.
Ama hoşlanıyorsun herhalde.
Ya beğeni var. Hoşlanma da değil yani.
Kimden?
Hoşlanma çok abartı.
Hoşlanma da değil.
Ya
Ya dün ben sana soru sordum. Dedim ki bu olaylar yarın patlayacak canlı yayında. Ben sana soru sordum. Sen bana aşık mısın? Sen bana ne dedin? Evet ben sana aşık değil mi?
ne dedim? Cevabını vermiyorum dedim sana.
Tamam Berkan, bu kadar. Bana cevabım ben bir, bir daha gerek yok.
Zuhal...
İsmir arıyordu durmadan. Neden cevap vermiyordu biliyor musun canım? O zaman da benim yanındaydı. Ben rahatsız
Ay
E zaten
olmadığım için cevap vermedim.
var ya
biliyor, biliyor.
Dün
Sana arayacağım
Loretta, Loretta.
de mi?
demişti ya, benim yanındaydı. O yüzden cevap vermedi.
Sen çok güzel her şeyi biliyorsun. Şu an burada seni seviyormuş gibi yapma, tamam mı? Ben burada anlatamayacağım şeyler var. Susuyorum. Çünkü kendimi düşürmek istemiyorum ve bazılarını da kötü durumda bırakmak istemiyorum. Ve bazı şeyleri kaybetmemek için susuyorum. Ama sen kendini çok güzel biliyorsun ki... Neyse ya, konuşmak istemiyorum. Şu an burada kendini seviyormuş gibi hareketler yapma. Tamam mı?
Ben söylediğim cümleleri söylüyorum.
Şimdi Zuhal abla, gerçeğe bakacak olursan
Ben söylediğim gibi söylemedi. Bir dakika. Ben dün dedi ki, bir dakika dinler misin?
Yaşar ablaya demişsin ki beni de o düğüne falan götür diye ya. Ne?
Bir dakika dinler misin?
Sen kendin koşuyorsun Birkan'ın peşinden.
Bir dakika dinler misin beni?
Geçen burada nasıl sinirlendirdin adamı, dedi ki bir daha onunla adımı yan yana bile getirme. İlk kez ben Birkan'ı öyle sinirli gördüm yani.
Bir dakika dinler misin lütfen? Ben dün dedi ki ona, eğer İsmir'i beğeniyorsa, eğer İsmir'e aşıksa biz bu olay hiç dışarıda çıkmayacağız. Diyeceğiz ki misafir de o kadar. Berkan dedi ki Esmir'e ben, bir dakika, İsmir'e ben, bir dakika lütfen.
misafirdin dedim ben sana. Allah yukarıda şahit. Bak gene yalan
Ben İsmir'i çok
Dur dur dur.
konuşuyorsun.
delikanlı, bir dakika dinle.
Tamam.
İsmir'i çok delikanlı bir kız. Üç defa bana talip çıkmıştı.
Dedim.
Çok iyi bir kız. Sen belki İsmir'i tanımıyorsun ama ben İsmir'i beğenmiyorum. O benim için sırf arkadaş. Ben seni beğeniyorum.
Bir dakika beğenmiyorum. Bir dakika, bir dakika.
Sen dedi mi demedi mi cümleler?
Bir ben bitireyim.
Dedi mi demedi mi?
Sana yeşil ışık yaktım mı dün ben?
Ha?
Yeşil ışık yaktım mı sana? Hadi cevap ver.
Yatmadı değil mi?
Yakmadım tabii ki.
Tamam.
Zuhal abla, ben dün Luvrita'ya dedim ki senden korkuyorum.
Sen lafının arkasında kalmayabilirsin. Ben lafımın arkasındayım. Sana ben dün dedim ki sen benim
Dedi ki ben sana aşık olacağım ama sen benimle
Bakın bir şey söyleyeceğim
misafirimdin.
aşık olmayacaksın.
hepinize. Bakın bu aşk dediğiniz şey, evlilik dediğiniz şey inat uğruna yapılır ya da yapılmaz diye bir şey yok. Ee, eğer ki egolarınız, gurur, onur, işte ben
Loritanki bence inat.
Efendim?
tükürdüm yalamam, ben öyle demiştim sen. Yani bunu gurur yaparsanız ve yapıyorsanız eğer şu an sırf bu yüzden büyük hata yapıyorsunuz.
Bu hata hepsi Birkan'ın. Önce kavgada Birkan'ın hatayı, hepsi olduğum olaylar hata.
Benim hatam değil.
Dün sen kabul etti bu olayı.
Zuhal abla ben isim vermek istemiyorum. Beni oraya otururken kalktığımda Muhammed de güzel bir şey söyledi sana. Sen bilmiyorum anladın mı? Dedi ki senin cesaretliyim diyorsun, cesaret senin nerende diye bir söz kullandı. Ben dönüyorum şu anda geliyorum. Sen çıktın burada. Ben senin yanında otururken adam sıfatında adam gibi adam yanında otururken sen buraya hiçbir zaman ben kimse için gülmedim. Böyle ağzım kulaklarıma varmadı. Ben kalktım buraya senin yanına geldim. Hiçbir kıza yapmadığımı yaptım.
Yeni başladı.
Bu bir. İkincisi sen dönüp İbrahim'e dedin ki ben bir kan, sen kalktın gittin ben de bir kana kalktım bu iki bu kelimeler. Üçüncüsüne geliyorum. Sen döndün canlı yayında dedin ki ben İbrahim'den hoşlanıyorum. Ben İbrahim beğeniyorum. İbrahim benim tipim dedin. Dördüncüsü ertesi gün oldu. Ben eve gittim dedin ki düşündüm taşındım dedin. Ben acaba Birkan için mi İbrahim'e gönderme yaptım? Hayır öyle değil dedim. Ben gerçekten İbrahim'i beğeniyorum dedim. Şimdi soruma geliyorum. En büyük soruma geliyorum.
Birkan sen bu sorular dün sordu. Yeter artık. Sen her gün bana bu sorular mı soruyorsun?
Şu anda da soracağım. Soracağım.
Sorma, cevap vermiyorum ben ya.
Cevap vermezsen ben de kalkar gider yerime otururum.
Bıkmış. Sen iki oyunun oynama. Oku ya, iki yerde oyun oynama. Yeter. Onu diyorsun onu beğeniyor, bana diyorsun beni beğeniyor.
Ben kimseye oyun oynamam.
Beğenmene gerek yok.
Kimseye.
Ne kadar özgüven
Var mı benim
Luvrita
patlaması
konuşmamda eksik bir şey?
ama şimdi sen çabuk sinirleniyorsun.
çekiyorsun.
Bir dinle bakalım ne soracak. Dinle.
Hayır abla biz bu sorular
Benim
Sinirlen. Tamam dur sinirlenme dur.
ağlatmışlar beni. Yeter artık. Ne kadar benim...
sana dün farklı bir şey konuştum mu umut verici?
Dur Luvrita sinirlenme.
Döndü hep sen burada çıkıyorsun böyle böyle konuşuyorsun.
Berkan yeter artık ya. Yemin ederim sen farklı konuşmalar konuşuyorsun. Biz diyor bana diyorsun sana aşıkım burada.
Ben sana umut vermedim.
İsmir'e diyor ki sana
Ben sana
Ama gene
aşıkım ya.
umut vermedim.
aynı şeyi yapıyorsun.
Yeter gerçekten yeter. Bıkmışım senden.
Ama gene aynı şeyi yapıyorsun. Gene geçen gün de iki kere daha yaptım onu. Çıkıp gitmek.
Birkan yapıyor. Aynı söyledim cevabını cevap vermiyor.
Ama niye gidiyorsun? Oturun sakince konuşun.
Ya Birkan ne yapıyor?
Sen yapıyorsun.
Çıkıp söyleyen sensin. Birkan ne yapıyor ya?
Bunu da veriyorsun kırmızı çiçek, bana da kırmızı çiçek veriyorsun. Neden veriyorsun? Kıza diyorsun ki ben Luvrita'dan hoşlanmıyorum ama bana diyor ki ben İsmir'den hoşlanmıyorum.
Kime kırmızı çiçek verdim ya?
Kimden hoşlanır önce öğren, sonra gel bizim yanına.
Ben burada kimseden hoşlanmıyorum dedim.
Ya İsmir'sin ya benim. Son adam değilsin, son kızım da değilim ben.
Yavaş yavaş bağırma.
Ya Zuhal abla ben burada...
Yeter artık, gerçekten bıktım.
Yapma kızım, gırtlağını yırtıyorsun. Aa.
Zuhal abla bir şey soracağım.
Zaten bıkmışım yıltlanı.
Ben burada kime aşığım dedim ya? Dedim mi? Lürte'ye aşığım diye duydunuz mu? Esmire'ye aşığım diye duydun mu?
Hay ben bir soru soracaktın onu merak ediyordum da.
Zaten soruyu gırtlağımda ya Zuhal abla.
Böyle bir kendini ya bir konuşamıyorum. Karşımdaki bayan kırmak istemiyorum.
Konuş, çık dışarıda konuş.
Ya konuşmak istemiyorum abla ya.
Şu an konuşun.
Böyle kolay değil.
İstemiyor musun?
Bu işler vallahi böyle kolay değil ya. Aşk işleri. Böyle şeyler zaten beğeniyormuş. Beğenisi de biter zaten iki üç güne. Öyle değil mi abla?
Peki locaya mı geçiyorsun?
Locaya geçiyorum. Beğenisi de zaten iki üç güne biter yani.
Peki Esmira. Geçeceğim mi locaya, iyi değilsen? Peki sen de dışarı alalım.